Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground Smiling Critters maceralarını yapacağız. Evet, ben Catnap. Merhabalar. Neyse, hadi başlayalım. Lan! Wey! Bir dakika kardeşim, dur. Videoyu geçmeden önce bir saniyeni ayır ve kanala abone olup like at. Atmazsan gece seni yerim. Tamam mı? Neyse hadi ben de gidiyorum. Lan Catnap geri gel. Uyan! Allah! Uyan! Lan! Hopi ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne uyandırdın ya? Ödüm koptu. Uyan. Uyandım ya. Tamam, ben gidiyorum. Hadi bay bay. Ne oluyor ya bugün? Çok garip. Neyse bari uyanmışken Lan Piggy Piggy ne yapıyorsun? Yemek yiyordum. Biraz bari bize de bıraksaydın. Dolapta elma kaldı mı ya? Bir bakayım. İnşallah hepsini bitirdim. <sighs> Lan. Bir dakika. Sebzelik bölümüne bakayım. Ay pardon, meyvelik. Piggy Piggy. Efendim. Bir gelir misin? Geliyorum. Ne oldu? Bir şu meyveliğe bakar mısın? Ne oldu? Bir şey yok. Elmalar nerede? Bay bay. Lan! Nasıl çıktın lan? Hadi ben gidiyorum. Lan. Buzdolabı gitti. Bir dakika. O kim lan? Hey, sen de kimsin? Hey, gel buraya. O kimdi? O kimdi lan? Bir dakika. Buzdolabı burada değildi ki. Şu odadaydı. Buzdolabı bu odada. Bir bakayım. Elmalık dolu. Elma var bayağı. Bir dakika.
Piggy Piggy orada neden yatıyorsun? Piggy Piggy uyan. Ne oldu Dog Day? Sen uyuyor muydun? Evet, yarım saattir uyuyordum. Bir dakika. Sen değilsen. O kimdi lan? Kim kimdi? Ha, sen boş ver. İlk günden bir şeyler olmaya başladı. Piggy, o Piggy Piggy yoksa sahte Piggy Piggy miydi? Ah. Catnap'in gazından dolayı hayal görüyorum sanırım. Catnap! Ne oldu Dog Day? Senin gazın beni çok etkiledi herhalde. Ne oldu ki? Hayaller görmeye başladım. Bir tane biri var. Yeşil. Atladım ona ve kayboldu. Tamam. Piggy Piggy ilk başta elma yerken gördüm. Ve dolaba gittim. Elma yoktu dolapta. Sonra Piggy Piggy kaçtı. Sonra dolabın bir anda yok olduğunu fark ettim. Ne? Ondan sonra dolabın başka odada olduğunu şey oldum. Hatırladım. Ve ondan sonra odaya gittiğimde elma yere doluydu. Evet, tamam. Nasıl oldu bu olay? Bilmiyorum. Senin gazından etkilendim herhalde. Benim gazım öyle etkilenmez ki. Sonra Piggy Piggy'yi yerde uyurken gördüm. Lütfen çaresini söyle. Yoksa hayaller görmeye başlayacağım. Bilmiyorum. Ah, ne demek? Hayır. Ah, neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay. Acaba Dog Day ne oldu ya? Çok merak ettim. Neyse gideyim ben de. Hop. Whee! Hadi. Ah! Ah. Elim. Ah. Neyse. Uy, aya zıplayacağım. Allah çok zıpladım herhalde. Eyvah! Ah! Ben tutmasaydım düşüyordun. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Neyse ben gideyim artık.
Hop. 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 Görmüyorlar mı lan beni? Altta 1 milyon tane insan var. Ne yapıyorsun kanka? İyiyim kanka. Oğlum görsenize lan beni. Okey. Ya boş ver ya. Kanka üstte bir baksana. Ne var kanka? Tamam boş ver ya. Aynen kanka. Hadi gidelim kanka. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bay bay kanka. Lan oğlum beni nasıl beni görüp de şey yapmanız çok normal değil. Hiç normal değil. Anormal bence. Gel lan sen buraya. Aa! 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 Tuttu beni. Tuttu beni. Ama şey yapacağım lan seni. Aa! Bırak lan beni. Bırak. Ağla lan şimdi. Yardım edin. Aa bakın. O çocuğu asmış. Lan şaşırmazsınız beni görünce. Çocuğu astım diye şaşırırsınız değil mi? Kes lan sesini. Ne demek kes lan? Ne demek kes lan? Anne tamam anne. Sus lan. Sus lan. Ananı. Yardım edin. Sus lan. Sus lan. Konuşma sen bir daha. Ağzına okuduğum çocuğu. Belimi kırdım senin yüzünden. Git lan sen de. Of. Bugün çok sıkıldım. Catnap nerede ya? Catnap nerede acaba lan? Catnap nerede oğlum? Buradayım. Aa Catnap, demek ki buradasın. Seni bayağıdır görmedim. Gel bakalım, seveceğim seni. <laughs> Dog Day bir şeyler olmuş. Ne olmuş? Böyle hayal falan görüyormuş. Ne görüyormuş bir söylesene. Uzun hikaye, onu anlat. Ona söyle. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Ben uçuyorum. Sen ne ara uçmayı öğrendin lan? Bilmiyorum. Vee! Dikkat et. Aa, bileyim.
Aa, deney 1006 gelmiş. Ne yapıyorsun lan? Lan sesimi mi taklit ettin lan sen? Evet. Ne yapıyorsun oğlum? Boş ver sen onu. Tamam. Gelecek mi benimle? Nereye? Ya gel işte ya. Tamam. Yo, gelmeyeceğim ki. Yemezler. Bir yere gidecektim be. Aşk olsun. Aşk olsun be. Güvense miyim ya keşke. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Part 2 için 3 like atın. İyi misin? İyiyim iyiyim. Wow. Disco disco disco. Bye bye.